Herkese merhaba. Adım adım olarak bugün neredeyiz? Altınova! Evet, Altınova'dayız. Bugün geldiğimiz yer şu anda kuş gözlem alanındayız. Biraz sonra kulesine çıkacağız zaten. Buranın bir özelliği de engelsiz kuş alanı, gözlem alanı olması. Gerçekten buranın dizaynı e, engelli vatandaşlarımız için, aynı zamanda da e, görme engelli vatandaşlarımız için özenle yapılmış bir yer. Buraya girmeden önce bir doğa pasaportu olayı varmış. Doğa pasaportunu verecekler bize. E, çok güzel bir olay bu. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum ayrıca. Doğa pasaportuyla neler yapacağız? Bakalım Muhammed Bey bize şimdi bunun açıklamasını yapacak. Merhaba Muhammed Bey.
Hoş geldiniz tekrardan alanımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Doğa pasaportumuz şu anda size takdim edeceğim zaten.
Evet.
Bu doğa pasaportunu verdiğimiz bütün vatandaşlarımız bir doğa sever olarak belediyemizde kayıt altına alınıyor.
Evet, çok güzel. Aynı zamanda da resmen bir doğa gönüllüsü oluyorsunuz. Bakalım müzenin içerisinde bizi neler bekliyor. Hadi bakalım. Kuş tanıtım binası. Evet, pasaportumuzla birlikte şimdi kuş müzesine girmiş bulunmaktayız. Ve burada buradan geçen bir sürü kuş cinslerini, e, görselleri görünmekte. Muhammed Bey, bu kuşların bana yapımını söyler misiniz? Ne şekilde yapıldı bunlar acaba?
Bunlar doğada tek parça halinde doğal yöntemlerle hayatını kaybetmiş olan hayvanları bulup bazı işlemlerden geçirerek içlerini doldurduğumuz hayvanlar.
Kaybetmiş. Evet. Geçin.
Yani görsele sunmak için bilerek öldürdüğümüz hayvanlar değiller.
Evet. Değil. Çok güzel.
Zaten buna karşıyız. Doğayı korumak amacıyla zaten.
Çok güzel. Evet, evet, evet.
Bu yöntemle yapılan şey en
Yapılan. Harika. Aynen öyle. Kendi doğal yollardan ölü hayvanları bir şekilde e, muhafaza edip sergiliyorlar. Çok güzel bir ayrıntı bu zaten. Onun haricinde kaç tane kuş var burada?
Ülkemizde yaklaşık olarak dört yüz seksen küsur tane kuş var.
Kuş cinsi var.
Yaklaşık olarak kuş türü var.
Evet.
Ve bunun iki yüz otuz altı tanesi bizim gölümüzde kayıt altına alınmış.
iki yüz otuz altı tanesi.
Evet. Ve yaklaşık kesinlikle.
Kuş cennetinde. Çok güzel. Evet.
Ve bulunduğumuz bu alan Türkiye'nin ilk ve tek engelliye uyumlu kulesi.
Türkiye'nin tek ve ilk, tabii ki de tabii ki Türkiye'de ilk Yalova'da, Yalova'da böyle bir yerin olması gerçekten çok gurur verici bir olay. Evet, şimdi adım adım merdivenleri çıkıyoruz ve en tepeye doğru kuşları görmeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bir flamingo gördüm sanki. Şimdi biz dürbünle gördük. Bu dürbünlerden de bakabilirsiniz. Bunların hepsi ücretsiz. Ben çok memnun kaldım. Yani buraya gelip de düşünsenize dürbün e, olmayan insanların evet. gelip bu imkanı sağlıyorsunuz. Harika olmuş. Şurada Osman Gazi Köprüsü'ne bakar mısınız?
Hersek Lagünü'nden bahsedelim.
Evet.
Hersek Lagünü ismi üzerinde bir lagün.
Hı hı.
Lagün gölü. Yani denizin kenarında oluşan göller.
Lagün Gölü.
Flamingolardan biraz bahsedelim. Şimdi flamingolar dünyada altı tür flamingo var.
Evet, evet.
Flamingonun çok özel bir ismi var tabii ülkemizde.
Hı hı.
Nedir biliyor musunuz? Allı turna. Hani şu, evet söyleyebilirsiniz.
Allı turna, aa, süper. Evet.
O he, ben de söylemiyorum.
Yok ben söylemeyeyim hocam, o kalsın. <laughs>
Ha bir de flamingo bu rengini nereden alıyor? Hani kırmızı.
Hı hı.
Normalde baktığınızda bazıları daha gri.
Evet.
İşte onlar buraya geliyorlar. Burada karides var.
Hı hı.
Küçük karides. Artemia salina dediğimiz karidesimiz var.
Süper.
Onunla besleniyorlar ve renkleri değişiyor.
Hı hı.
Var.
Peki hocam bir şey soracağım. Türkiye'de böyle bir yer kaç tane var? Bilginiz var mı?
Yani bu kadar küçük alan olup da bu kadar e, kuş çeşitliliğini barındıran benim bildiğim başka bir yer yok.
Hı hı. Burada gezerken bu tabelaların bir özelliği de şöyle bakarsak eğer görme engelliler için kör tabelası yapılmış. Gerçekten bu tesis engelliler için e, engelsiz olarak dizayn edilmiş. Asansörüyle, yürüme alanlarıyla, tabelalarıyla gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Hadi bakalım adım adım gidiyoruz. Merhaba, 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 merhaba. Evet. Şimdi Hersek Lagünü Doğa Eğitim Merkezi ve Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Tamamen doğal bitkilerden üretilen ürünler var burada. İlk defa geliyorum. Şimdi sizinle birlikte hep beraber görmeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Buraları hep beraber gezeceğiz şimdi.
Bitkilerimizin çoğu kuru çay baharatı olarak kullandıklarımız. Geri kalanları kök ve yaprak kısımları özellikle eczane sanayinde kullanılan bitkiler.
Eczane tıbbi anlamda kullanılıyor.
Evet, evet. Doğrudur.
Evet, güzel.
Ee,
Gül hatmi. Bunlar görsel amaçlı.
çoğu görsel.
Bunlar düşünsenize organik olarak yapılıyor, kurutuluyor çay olarak. Geri kalan yaprakları da tıbbi olarak eczane sanayisinde kullanılıyormuş. Süper, harika. Yalova'da böyle bir yerin olması çok güzel. Ücretli mi, ücretsiz mi?
Şimdilik e, tamamen Altınova Belediyesi hizmetinde olduğu için herhangi bir ücret talep etmiyoruz.
Evet.
Gelen ziyaretçilerimiz saat sekiz buçukta e, akşam yedi arası istedikleri saatte pazartesi günleri hariç gelip ziyaret edebiliyorlar.
Evet.
Şöyle e, denizle göl arasında kıyı şeridi var. Özellikle doğal alüvyonların biriktirdiği bir set.
Hı hı. Hı hı.
Setin alçak kalan kısımları altmışlı senelerde betonla sağlamlaştırılmış. E, göl tamamen denizden taşan sular ve yağışlarla doluyor. Derinliği otuz kırk, ortalama elli, en derin yeri doksan santim.
Hmm. Köprünün eğik olmasıyla ilgili bilgiyi biliyor musunuz siz?
Tabii ki. Bulunduğumuz bölge birinci derece doğal sit alanı dediğim gibi.
Evet, doğal sit alanı.
E, köprünün projesi gereği normalde lagünden geçip direkt Altınova'ya bağlanacakken köprünün projesi revize ediliyor ve geniş bir kavis verdiriliyor.
Neden?
Tarihi ve doğal doku korunmuş oluyor.
Dışarıda görmüş olduğumuz bitkilerin şimdi kurutulmuş halini görüyoruz. Burada kurutularak daha sonra çay ya da tıbbi olarak e, elde ediliyor malzemeler. Şimdi adım adım gezmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi görsel seramıza giriyoruz. Aman Allah'ım. <laughs> Çok sıcak. Evet.
Türkiye'de nadir yetişen veya endemik olan bitkileri e, burada görsel olarak yetiştirip ziyaretçilerimize sunmak aslında görsel olarak.
Hı hı. Evet, evet.
Avokado, greyfurt ve muz ağaçlarımız var.
Evet.
Daha önce limonata duymuş muydunuz?
Hayır, duymadım. Ben yeni şeyler duymak çok hoşuma gidiyor. Limon otu.
Biraz daha ovuşturup koklarsanız. Biraz daha ovuşturup.
Limon, hakikaten limon kokuyor.
Bu limon otu. Bizim limon çim.
<laughs> Ama şey, limon otu olarak hani böyle limon falan çıkmıyor. Sadece limon otu.
Yok, limon otu. Limon aromalı.
Çok güzel.
Örneğin burada kekik türlerimizden e, adi kekik bu.
Hı hı.
E, özellikle yedi kekik türümüz var burada. İstanbul, İzmir, Yayla, dağ kekiği, yayılıcı kekik ve adi kekik olmak üzere.
Yedi kekik. Çok güzel. Biz bildiğimiz bir kekik vardır. Demek onların türleri de var.
Evet evet, şu da kekik, bu da kekik.
Kekik.
Hepsi tamamen e, bulunduğu yöreden yöreye değişiyor.
Hmm. Değişiyor. Gezmiş olduğumuz beş ilçenin her yerinde çeşme bulmuştuk. Burada da çeşme bulamasak da görüldüğü üzere kuyu buluyoruz. Bir dakika, bir dakika ben e, ablamla sohbet etmek istiyorum. Merhaba, kolay gelsin. Görüyorsunuz, emekçilerimizi görüyorsunuz. Canla başla bu sıcağın altında çalışan <laughs> emekçilerimizi görüyorsunuz. <laughs> Burayla siz mi ilgileniyorsunuz?
Evet.
Çok güzel, harika. Biliyorsunuz organik artık elde etmek çok zor.
Bu da hatmi çiçeği biliyorsunuz. Öksürüğe çok iyidir.
Öyle mi?
Tabii.
Hatmi çiçeği öksürüğe birebirmiş arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bunu alıyorsunuz, sıcak bardağın içine koyup demlendikten sonra içiyorsunuz.
Aynen öyle.
Öyle söylediler, deneyeceğim. Gerçekten deneyeceğim. Tamam, kolay gelsin size. Adım adım Yalova.
Adım adım Yalova.
Kolay gelsin, görüşürüz. Evet, yüz elli metrelik yürüyüşümüzü tamamladıktan sonra tabii ki de bir mola vermek gerekiyor. Şimdi burada çok güzel bir tesis var. Bayıldım dışarıdan görünüşüne. Bir kahve içerek bu güzel manzara eşliğinde hep beraber biraz mola veriyoruz. Hadi bakalım. Bu kafeye çıkarken de engellileri düşünülerek yapılmış bir tesis burası. Her yerinde engellilerin de görebileceği, engelli insanlarımızın da gezebileceği bir yer burası. Bir bitki bahçesi, kuş gözlem yeri, kahve içip güzelce manzara eşliğinde sohbet edebileceğiniz bir yer. Kahvaltı yerleri var. Ben burayı sevdim, güzel. Nane çayı içmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, bitkisel ve doğal ürünler satış merkezinde bulunmaktayız. Şimdi ben burada üretilen nane çayını içmek için içeriye giriyorum. Hadi bakalım. Burada hasat edilen nane çayını e, şu anda biz içeceğiz. Güzelliğe bakar mısınız? Hiçbir kimyasal madde yok. Tamamen organik. Bayıldım. Elma çayı, kırmızı orman çayı, kış çayı, kuşburnu çayı, kivi çayı.
Bu çok güzel ve eğitici gezimizden sonra çok heyecanlıyım. Aynı heyecanı sizin de yaşamanız için adım adım gidiyoruz. Hadi bakalım. Altınova gezimize devam ederken karşımıza Osmanlı'dan kalma tarihi bir eser çıkıyor. Bir camiyle karşılaşıyoruz. Ben çok merak ediyorum. Hadi hep beraber gezelim. Buram buram tarih kokuyor. Hersekzade Ahmet Paşa'nın şu anda mezarında bulunmaktayız ama hani mezarı da tanıtmak çok ilginç olsa gerek ama mezarlık çok ilginç. Eminim yapıldığı zaman manevi olarak bir anlamı vardır. Evet, Altınova'da da böyle tarihi eser olması ve caminin olması çok güzel. Şimdi adım adım gezimize devam ediyoruz. Evet, şu anda Hersek plajındayız. Bir tarafa baktığınız zaman Osman Gazi Köprüsü'nü görüyorsunuz. Bir tarafa baktığınız zaman plajın devamını görüyorsunuz. Ve buranın özelliği de e, plajının kum olması. Burada çok güzel tesisler var. Ve düşünebiliyor musunuz, aynı zamanda sadece İstanbul'a, Bursa'ya, üç mega şehre, Kocaeli'ye bir saatlik uzaklıktasınız. Hop geliyorsunuz buraya, güneşleniyorsunuz, hop evinize gidiyorsunuz. Çok güzel, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gezimizi biz şu anda bitirdik. Tabii ki de gezilecek çok yerleri vardır. Ve bu Hersek plajının da ayrıyeten Kadınlar Plajı da var kendisine ait. Ee, ama e, tarihi yerleri gezdikten sonra, müzeleri gezdikten sonra, muhteşem o benim dilimce kuş cennetini gördükten sonra hop buraya gelip yazın özellikle denize girip güneşlenip evinize geri dönebilirsiniz. Bence gelinip, gezilip görülebilecek bir yer Altınova. Herkese merhaba. Adım Adım Yalova ekibi olarak altı ilçe, sekiz belde, kırk üç köyüyle sanatından eğitimine, yeşilliğinden mavisine sizleri tanıtmak için yola çıktığımızı söylemiştik. altı ilçemizde tamamladıktan sonra sezon finali veriyoruz. Küçük bir mola, küçük bir ara veriyoruz ve daha sonra yeni bölümlerle, yeni heyecanlarla, yeni keşfedilmemiş yerlerle yeni bölümlerimizde karşınıza çıkacak.
Bu zamana kadar benimle birlikte olan Adım Adım ekibine çok teşekkür ediyorum. Takipçilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadıkları için, destekleri için ve bu projenin devamı için lütfen Adım Adım Yalova'yı YouTube kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın sevgilerimle.